Yılan balığı, göçün ve gizemin şampiyonu. Yılan balığı, hayatının çoğunu tatlı sularda geçiren ancak üremek için okyanusun derinliklerine göç eden biyolojinin en büyük sırlarından biridir. Yaşam döngüsü inanılmaz. Avrupa ve Amerika yılan balıklarının hepsinin tek bir ortak doğum yeri vardır: Atlantik Okyanusu'ndaki Sargasso Denizi. Yetişkinler yumurtlamak için binlerce kilometre yol kat eder. Yumurtadan çıkan yavrular, şeffaf, yaprak gibi ince ve kırılgan Leptosefalus larvalarıdır. Bu larvalar, okyanus akıntılarıyla üç yıla kadar süren dev bir sürüklenmeye başlarlar. Larvalar kıyılara yaklaştıkça metamorfoz geçirir ve şeffaf cam yılan balığı elver formuna dönüşür. Bu formda nehir ağızlarından tatlı sulara doğru büyük göç başlar. Tatlı suya yerleşen cam yılan balıkları pigmentasyon kazanır ve sırtı zeytin yeşili, karnı sarımsı sarı yılan balığı adını alır. Bu dönem beslenme ve büyüme dönemidir. on beş yıla kadar sürebilir. Üreme olgunluğuna ulaşan yılan balıkları renklerini değiştirerek gümüşü bir görünüm alır. Gözleri büyür, bağırsakları dejenere olur ve deniz yolculuğu için yağ depolar. Artık gümüş yılan balığıdır. Gümüş yılan balıkları doğdukları Sargasso Denizi'ne geri dönerler. Bu göç beş bin, yedi bin kilometredir ve nasıl yön buldukları hala tam olarak çözülememiş, doğanın en büyük sırlarından biridir. Yılan balıkları hayatlarında yalnızca bir kez ürerler. Sargasso'da yumurtladıktan hemen sonra yaşam döngüleri son bulur. Yeni nesil zorlu yolculuğa başlar. Yılan balıkları nemli ortamlarda derileri aracılığıyla nefes alabilirler. Bu sayede kısa mesafelerde karada bile sürünerek bir su birikintisinden diğerine geçebilirler. Elektrikli yılan balığı aslında gerçek bir yılan balığı değildir. O, Gymnotiformes takımından bir bıçak balığıdır ve altı yüz volta kadar şok üreterek avlanır ve kendini savunur.